Aleyküm abilerim, ablalarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün babaannem gelmiş. Bayağı oldu geleli ben. Arkadaşlarla gezmeye çıktıydım. Eve geldim. Karnımız acıktı. Annem yemek hazırlıyor mutfakta. Hoş geldin babaanne.
Hoş bulduk kuzum. Ne oldun?
İyi vallahi gezdim geldim.
Neredeydin?
Çarşıda.
Ben de bugün buraya geldim usul usul.
İyi yapmışsın.
Selamun aleyküm canlarım, kuzularım. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Ayhan'ımın kanalını boş koymam. Ayhan hiç atıyor mu da videoyu?
Atıyorum atıyorum.
Atıyor mu? Ne zaman oğlum? At, at oğlum at.
Çekip atıyorum babaanne, sen nereden göreceksin?
Ayhan'ı destekleyen canlarım. Abiler, ablaları. Ayhan'ı utanıyor ha.
Aynen. İbrahim de ödev yapıyor.
İbrahim'im ders ödevi yaptıramadı.
Ne örüyorsun İbrahim sen öyle?
Dur dur. Çekme böyle diyor. <laughs> Abo, abo.
Habarı.
İbrahim sen çekinmeyeceksin mi?
Kaldırmam şu şapkanın altında ne varmış bakalım.
İbrahim var şapkanın altında.
Hangi İbrahim varmış?
Ne var? Ders var. Haydi dersini yaz oğlum haydi. Benim oğlum sabah böyle ders yazıyor abisi.
O zaman mutfağımıza geçelim. Annem yemek hazır mutfakta, görüşürüz.
Haydi bakalım.
Kolay gelsin anne.
Sağ ol Ayhan.
Cigerim ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Solyanım. Aşağıkilerden malzeme getirdim. Yiyelim. Şöyle şeftali kompostosu yaptıydım ben yazdan. Şu da şey kompostosu. Yemeğimizi bir göster Ayhan.
Hop. Burada kaynıyor.
Bu neyi bilemedim ben. Yapmışsın ama <laughs> yazdan. İzleyicilerimiz de bilir. Elmas yaptığını bilmiyor diye.
Bakayım ama hangisi?
Şu ne?
Fiş nedir o?
Vişne mi?
Evet.
Olabilir.
Ta öbür yerden kalma olabilir.
Şu da şeftali kompostu. Çok koymayacağım arkadaşlar. Kalınca tekrardan içine dökmeyelim. İsraf olmasın.
Bu ayda kabakta şişe olmaz ne?
Olur zaten. Bu ayda olur da. Bu sene kabağımız hastalandı. Yok, bu sene bal kabağı yapamadık.
Olsa canım istedi.
Değil mi? Şunu görünce bal kabağı mı zannettin yoksa? Icık bildim de. Buna bak hele Ayhoş neymiş annem?
Var mı?
Bir iyi bakayım hadi. Damlayacak hadi.
Hadi.
Tatlı mı ekşi mi ne bu? <laughs>
Süper tadı var. Reçel gibi aynı.
Reçel mi yaptım yoksa ben? Kiraz mı?
Bilmiyorum ki.
Vallahi ben de bilmiyorum sevgili takipçilerim.
Şöyle koyun bakalım. Ne? Kiraz çekirdeği mi? Şöyle.
Bayağı da reçel gibi aynı.
Yazdan kalan şeylerimi çıkarım arkadaşlar. Artık yiyelim. Çünkü kış bitmeden hani takipçilerimiz diyor diye Elmas o kadar turşuyu ne yapacaksın diye. Bu üçüncü bidonumuz. Şöyle sarılığını bir göster Ayhan turşularımızın.
Babaannem domates turşusunu iyi acı yapıyor.
Şurada iyi gözüküyor bak. Biraz nohutunu fazla koymuştum herhalde ben. Babaannenin turşuları da iyi olur. Ben severim.
Acılı acılı.
Bismillah. Bir de biz bakalım bak bizim turşumuz nasıl olmuş. Bunlar da benim bahçenin domatesi, maydanozu. Şöyle göstereyim. Sivri biberi.
Salatalığı.
He, salatalığı, maydanoz da bahçedendi. Kurduydum arkadaşlar. Şimdi elimize hazırca geçiyor. Yemeğimiz de hazır. Lahana sardıydı annem, Leyla annem. Onu da pişirdim. Onu da gösterelim.
Oh oh.
Gerçekten güzel gözüküyor.
Yaprak sarması da var. Ben seviyorum yaprak sarmasını.
Babam sevmez yaprağı da. Bu da hazır. Şimdi soframızı kuralım.
Bu nedir?
O da karnabahar. Bunu siz sevmediniz. Ben yedim. Yemeğimiz çok. Sevgili takipçilerim, yemek çok israf etmek istemiyorum. Bunlar da yemeği yemek istemiyor. Mesela karnabahar sevmediler. Burada da zaten tatlılarımız, şeylerimiz var. Gerçekten bereket, bolluk Rabbim herkese versin. Olmayanlara da versin. Şöyle soframı hazırlayayım yavaş yavaş. Şimdi Halil babamla Serkan da gelir.
Babam çarşıdaydı.
He.
Bakkaldaydı.
Halil babam da al gel dedim ya. Hah, yemeğimiz de pişiyor. Annem gelmiş gidecekti, göndermedim. Ne yapacaksın gidip de bugün de burada akşamlayalım dedim. Zaten ayda yılda bir geliyor. İstersen yaprağımızı götür. Fırınımıza sür, sobanın fırınına. İbrahim de onu yer, biz lahana yerik.
Çok güzel olmuş bu turşunun tadı.
Esra. Canım oğlum benim, afiyet olsun. Ben şöyle ekmek pahırımı götürüp sofralarımı da alayım.
Götürüyorum o zaman ben bunu.
Ne o? He, getir. Hadi oğlum yapma.
Aman diyor çocuk.
Yap da kaldıralım diyorum.
Göster.
Yap. Sofra gelmeden kaldıralım. Babaanne gibi yemek yiyecek masada.
Yılmaz anlamadım diyor çocuk orayı yavrum.
Al anne. Aç şunu önce.
Şöyle.
Ha, onun üstüne koy da.
Üstüne koy dur.
Eda koy, Ali Eda.
O da kız şeydeki de.
O biri İbrahim'sin, biri vallahi iyi uydurmuşsun İbrahim.
Profildeki de.
<laughs> İbrahim'e bakma sen de yaptığından değil de ödev ha ödevi de sil.
Ali Eda.
Bak hele hani çıkmıyor, çekinmiyor.
Yapmıyorum.
Tamam çekme oğlum.
Çekmem lan, sen çok mu meşhursun?
Çekme.
<laughs>
Sizinkini masaya koymayın, siz oturamıyorsunuz.
Ne de meşhursun sen arkadaşım?
Ne bileyim ama sana zahmet olur, oturalım hoş geldin.
Yo ben zaten şey diyorum da İbrahim Efe'ye şey ettim.
Yo yo oturamıyorsan doğru koy.
Hep ikişer koydum bak sen de. Şunlar sizin olsun.
Ali.
Şunlar da bizim olsun. Turşu açtım bugün.
Tamam.
Şeyden, bahçenin malzemelerinde. Kurduydum yazda. Allah ne verdiyse yalan yaşık, yağlı kaşık.
Allah sonradan eksik etmesin, kurban olduğum Allah. Ekmeğine kimseyi terbiye etmesin. Bak hele onun da şeyine geldik. Ekmek çıktı, her şey çıktı.
Gıdıklama lan.
2.15 olmuş ekmek.
5 milyona birer buçuktan 3, 4, 3 mü diyordu, ekmek gidiyordu.
2.15 olmuş. Ekmek mi? Bana ne?
Ama şimdi 5 milyona bir şey etmiyor. İki ekmek mi edecek değil mi?
2.
Bir.
2,5 mu olmuş ekmek?
2.15.
2,15 kaçtan ben onu bilmem.
2 lira 15 kuruş.
25'ten 10 eksik kuruş. Kuruşu var daha bir de.
Benim kuruşlar hiç aklımda gelmiyor.
Benim nerede bilmiyorum.
Vallahi ne bileyim ben.
100 kuruş 1 lira yapar. 50 kuruş 50 kuruş yapar.
Bana bütün para olacak, ben onları anlamam. Bana 100'lük, 50'lik, 200'lük.
Onları hasbebem gibi iyi toplarımdı.
İyi toplarım onları. Çarparım, toplarım. Biriktiririm de.
Onu 100 kere çarp bakayım onu.
Aman.
Sen de kendin
1000 yapar.
Hadi
bilmiyor.
1000.
Hadi hadi de ekmek yiyeceğim ben şu masada.
İbrahim seni bekliyor hadi annem.
1000 kere 1000, 1,5.
Babaannen yemek yiyecek bak yemekler soğuyor hadi oğlum.
100 kere 100 kaç yapar?
1000.
1000 yapar.
Ya kaç yapar şuna bakayım.
Tamam. 100 kere 10.000 yapar şey İbrahim.
Ayhan daha öğrenecek oğlum.
Ama diyorum git şuradan diyor.
Ben daha İbrahim öğrenir hadi.
Gördüğünüz gibi hazırladık burayı.
Yat oğlum yat. Daha var yemeğimiz de şey Serkan Gül'ü bekliyor.
Babam gibi de aradım da aynı.
Fırında yemeğimiz var. Şurada da şeyimiz var, yaprağımız var. Çöreklerimiz ısınıyor. Çıtlığımız da var ıcık bir avuç.
Çıtlık gelmedi.
Burada şey yapmayacak.
Çıtlıkçı gelseydi babam.
<laughs>
Gördüydü tarlalarda. Bizim buralarda bir tane yok. Ha.
Ekmeği de ben düllediydim.
Vallahi onun çıtlığı nasıl iyiydi gayrı.
Neyse o zaman anne yemek yerken görüşürük diyelim.
He.
Kızdı ki gayrı kapatın git.
Kapadın mı?
Evet.
Hoş geldin dede.
Hoş bulduk Ayhan.
Bismillah. Halil babam gelmiyordu ipiden
Ne oğlum?
Vallahi ne olayım ya?
beri göresimiz geldiydi vallahi.
Evdeydim lan.
Yazık. İyi misin Işık?
Üzücük bir parça ya.
Bende de halsizlik var. İyiyim de neşelenmek geliyor ama vücudum el vermiyor.
Kımıldatmıyor ki. Konuşmaya bile insan gidiyor.
Anne bu Derman ablamın reçeliymiş.
Hmm.
Hadi bize ver.
Ya
Sen burada mı yiyeceksin İbrahim Efe?
Ama reçel de çekirdekli yapmış anne.
lan Ayhan niye gitmedi ki önce haber etmeden ha?
Niye?
Ne?
Anne börek yer mi?
Ben kuru fasulye yediydim.
Ha.
Ha. O zaman yine iyidir sen.
Vallahi. <laughs>
Yufka mı yiyeceksin anne şey mi?
Bir de yine yerim canım Suran'ın hatırına.
Ecicik yukarı.
Ha sana çıkıp getiririm ıcıkta.
Senin geleceğini bilsem ben getirirdim motoruna seni.
Ben ne bileyim ben hiç.
Nerede olduğunu bilmiyor ki dede.
Ayhan yemeğimizi bölelim oğlum gel.
Nerede olduğunu bilmiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yemeğimizi ayırıyor tabaklara.
He.
Ama yarın okul var. Sabahın kunda kim kalkacak?
İyi bir banyo yapın kardeşimle. Ondan sonra tertemiz gidin okulunuza.
Okul iyi de sabah kalkmayı sevmiyorum ben.
İşte onun da özelliği orada tadı tuzu. Zorluğunu çekeceksin ki ileride kolaylığını sefasını süreceksin. Annem öyle olsa herkes okur. Ben de diyorum ki bak anne olarak söylüyorum ki sana. Sabahleyin zor zor kalkıyorum ya hani uykudan. Zoruna kalkıyorsun gidiyorsun o emeklerin boşa çıkarma diyorum işte.
Kolay gelsin.
Hoş geldin. Ne ördün gelemeyi yüz tuttun acıktık. Annen sabah hasta şeyin şeker hastası olduğundan öğlenleyin pek bir şey yemediydik. Öyle bir meyve kahve içtiydik.
İyi.
Gelmediniz sizi bekledik. Tamam.
Soğuk.
Sen de onu al gel annem hadi.
Sen hoş geldin baba.
Onun çıtlığı üstünde bir tecik buldum. Çek bir
Hoş bulduk. Merhaba dostlar. Herkese iyi akşamlar.
Şu turşudan da koyayım mı size?
Ayhan'ın kanalına hoş geldiniz. Sonra hazırlamış elma seninle sağlık. Biz geldik babamına.
Acıktık annem bana bakma da o şeker hastası.
Yo yo ben acıksam ben bildim.
Hadi gel Ayhan'ım.
Annem acıktıysa yiyebilir.
İstersen tripoda kur, istersen.
Yo ben çörek isterdim de acıkmadım.
Yo yo. Böyle rahat yeme yok.
İyi o zaman hadi gel.
O zaman videomuzu yiyelim.
Ben yine çıtlıktan başladım.
Devamında neler olacak görelim.
<laughs> Videomuzu yiyelim de Ayhan ama.
Olabilir, olabilir.
Videomuzu yiyelim mi dedim. Yemeğimizi yiyelim dedim.
Yine orayı istersen. Ne?
Tamam.
Olsun ya olabilir.